Hoş geldin baba, ne oldu?
Daha bir şey olduğu yok. Hakim bir ay sonraya bıraktı.
Biz de okulda fişleri okuduk, aferin aldım.
Bir aferin de benden sana. Yemek yedin mi?
Hı hı.
Ötekiler nerede?
Abim bahçede, ablam daha gelmedi.
Daha gelmedi mi?
Hı hı.
Halim! Oğlum senin hiç karnın acıkmaz mı? Hiç dersin aklına gelmez mi? Başlayacağım artık topundan ha. Ablan nerede?
Ben nereden bilirim baba?
Hadi gel içeri.
Ne olur bir daha zıplatayım baba, seyret beni. Bir, iki, üç, dört.
Yürü dedim hadi. Zaten canım burnumdan geliyor.
Bir, iki, üç, dört.
Ulan ne dolmadık çilem varmış be. Karıdan ayrı çek, çocuklardan ayrı çek. Cepte beş para yok. İş yok, güç yok.
Baba!
Ne var? Ulan kenefte bile rahat yok be.
Eşofmanı hala almadık baba. Yarın beden var.
Ne eşofmanı oğlum ilkokulda? Sanki spor akademisine gidiyorsun. Çek şortu kıçına.
Olur mu baba ya? Herkes alıyor. Hem öğretmen eşofman getirin dedi.
Çok biliyor. Tamam, gider konuşurum.
Üf be baba. Sen de...
Ben çıkıyorum kızım. Güzel güzel oturup ders çalışın, tamam mı? Vurma şu topu. Ablana da gelince söyle. Külahları değişeceğiz oğlumla, fena yapacağım. Vurma!
Sen de gülme be.